Ee, hocam ben Aykut'u soracaktım da.
Aykut. Hı. Duvarın dibindeki yatakta yatıyor. Yalnız durumu çok kritik.
Aykut'um. Aslanım. Affet. O- olur, olur mu?
Sen yapmadın ki. Abi.
Abim.
Neden böyle oldu?
Çünkü Aykut... E, onlar... E, kendilerinden başka hiçbir şey umursamıyorlar oğlum. Onlar... Onlar...
Abi.
Abim.
Ben gidiyorum. Beni unutma. Olur mu?
Aykut. Sen benim arkadaşımsın. Ya ben seni nasıl... Nasıl unutayım Aykut? Unutur muyum oğlum? Ben daha bizim...
Ah benim aslanım. Ah benim kadersizim oğlum. Ah benim kadersiz.
Abi.
Eyvallah.
Afiyet olsun. Abi Aykut. Başımız sağ olsun.
Hepimiz. Annen nasıl?
İyi abi. Ben yemek verirsem yer. Su verirsem içer, vermezsem yemez içmez. Öyle oturuyor salonda. Ama oradan kurtardık çok şükür.
Oh çok şükür. Meke'nin annesi nasıl?
Abi o içeride. Ama iyi. Hafif.
Bak hiç söylemedi, görüyor musun? Mahalleye yardıma gitti beni.
Hafif diye be abi. İçeride neler var bilmiyor musun?
Öyle de işte. Tamam, çağır çocuğu da gelsin. Anasının başında dursun. İçi rahat edene kadar en azından.
Ha bak. İyi sen lafın üstüne.
Abi!
Emmi?
Abi Aliço bulmuş.
Tut oğlum tut. Nasıl anlayamadım ben? Nasıl anlayamadım? Nasıl? Sen fark ettin. Sen fark ettin. Sen fark ettin.
Lan oğlum beni delirtme, ben neyi fark ettim? Acı badem kokuyor dedim ya, hepsi bu.
Tamam işte siyanür, acı badem siyanür.
Yamaç. Kendine gel, bana lazımsın. Beni delirtme. Bir şey anladığımız falan yok. Neydi? Unuttun mu? Yaşarken koruyacaksın. Çilesini çekeceksin ama yaşarken koruyacaksın. Tamam mı oğlum? Emmiye hiçbir şey olmayacak. Tamam?
Tamam.
Kimseye hiçbir şey olmayacak. Ha doktor bey nedir?
Müdahale ettik, kendine geldi ama konuşmuyor. Başka bir şey mi var?
Oy. Hocam galiba Alzheimer. Yani ama daha doktora görünmedi, göstermedik yani.
Anlıyorum. Peki belirtiler deride. O neden onu da anlamadım.
Biz yıkadık.
Yıkadık derken?
Sanırım belirtiler olmaya başlamış. Biz evde bulduk. Kaç gündür o haldeydi bilmiyorduk. Altına falan işemişti hocam.
Su sıcak mıydı?
Olması gerektiği gibiydi. Ne alakası var ki hocam?
Su buharı. Siz de maruz kaldınız maalesef. Siz de hemen.
Yok hocam yok yok yok. Bize bir şey olmaz, bir sıkıntı değil yani. Dert etme sen bize.
Neden Cumali Bey? Siz demirden misiniz? Beden aynı beden. Siz de hemen gelip içeride iğne olacaksınız.
Ne olacağız?
İçeride iğne olacaksınız hemen.
Yok arkadaş ben iğne falan olmam ya.
İğneden mi korkuyorsun sen?
Ne alakası var oğlum, niye korkayım?
Bana baksana be. Sen kaç tane kurşun yedin?
Ne bileyim, saymadım, sayısını bilmiyorum.
Kaç tane iğne oldu?
Dört. Üçü askerde, Isparta komando, Allah'a çok şükür. Benim bir tane dede vardı. Yani dört devre üstüm. Böyle var ya zıpkın fırlatır gibi fırlatırdı iğneyi. Ben iğne falan olmam. <clears throat> Şey yapalım, e, sen bana tüpü getir. Zehir olsa içerim. Tamam mı? İğne falan yok, ben dışarıdayım. Allah Allah.
Acımadı vallahi bak.
La git. Abiyle dalga geçme be.
Bir yerlerde yalıp kalırsan sorumlusu ben değilim artık.
Ya he he tamam.
Sen buralarda mısın?
Buradayım tabii oğlum, burayı bırakmam. Ne oldu ki?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Metin.
Benim korkma.
Canım. Herkes iyi mi?
Ee, değiliz ama olacağız. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Hayattayız.
İyisiniz o zaman.
Hı. Neler oldu? Su ya bu, su su. Nasıl bu kadar acımasız olabiliyorlar, aklım almıyor benim.
Daha dikkatli olmam lazımdı.
Yamaç. Sen tahmin edemezdin böyle bir şeyi.
Etmeliydim ama Efsun. Bu benim sorumluluğum, etmeliydim. Neyse. Hmm. Bir daha almayacak zaten, daha dikkatli olacağım. Risk almayacağım artık. O yüzden sen de artık burada kalmayacaksın.
Nereye gideceğim?
Evet.
Oh! Sonunda!
Ama bizim eve.
Allah. Abo.
Oo güzel. Elin kolun dolu gelmiş.
Ha. Bulunca bir sürü alayım dedim yenge. Ben elimi kolumu yıkayayım da. Çayı koyacağım hemen. Yenge. Şu müziğin sesini biraz
Nesi var?
kıssak.
Yok kalsın, ben böyle seviyorum.
Tamam.
Yalan dünyada sen beni gönlünce
Mis gibi menemen varken muslu neymiş ya?
ömrümü boş yere çalan dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Yenge çayı koy. Yenge. Allah.
Sen ağladın canım,
Eyvahlar olsun ha. Allah.
gönlümce olacak sandım. Boş yere
Medet. Vallahi daha iyiydi. Ya kendi sesimi duymuyorum ya. Yamaça? Yok. Başkasının mektubu okunmaz. Ah yenge ya. Alo Calasun. Ya yedek anahtar var mı sende? Sorma sorma. Sen gel hele. Ben sana anlatacağım.
<laughs> Yok delirdim, bayağı delirdim sen. Bizim ev ne demek ya?
Ne var yani? Gayet geniş, bir sürü odası var.
Yamaç dalga geçme benimle.
Ne münasebet ya? Gayet ciddiyim. Yani sizin ev kadar olmasa da bizim evde ferahtır yani.
Gelmiyorum.
Geleceksin.
Gelmiyorum.
Geleceksin.
Gelmiyorum.
Geleceksin!
Anladın mı beni? Ge- geleceksin ben. Ben bir daha
Tamam, tamam anladım. Anladım. Tamam. Tamam, tamam.
çok korktum.
Biliyorum. Biliyorum. Hiçbir şey olmadı. Olmayacak. Hiçbir şey.
Olmayacak.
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 Ama senin söylediğin şey de olacak iş değil. Yavrum tamam. Korumak istiyorsun beni. Biliyorum. Ama yani böyle olmaz. Ben nasıl sizin eve... Başka bir yol düşünürüz.
Başka yol yok. Başka yol yok.
O zaman hiç yol yok Yamaç.
Efsun, sen niye böylesin?
Hı. Nasıl?
Böyle ne bileyim inatçı, hırçın. Hı?
Yamaç.
Ha.
Sen niye böylesin?
Nasılım ya?
Böyle inatçı, hırçın. Gülme. Gülme, gülecek bir şey yok şu an.
Tamam gel yanıma.
Hayır, bir şey konuşuyoruz.
Ya tamam sen biraz dinlen, sakinleş.
Ne demek sonra konu?
Sakinleş.
Sakinim ben.
Belli oluyor. Gel hadi. Gel.
Ya tamam ne ne ne?
Gel.
Ya Yamaç ya.
Rica ediyorum yatar mısın lütfen? Gel.
Hı.
Kapat gözlerini.
Ya Yamaç.
Kapat. Bir zamanlar çok uzak diyarlarda bir ülkede, kapat dedim ya.
Tamam kapattım.
Bir zamanlar çok uzak bir ülkede hırçın bir prenses yaşarmış. Evlenme yaşına geldiğinde komşu ülkelere haber salınmış. Bu hırçın prensesle evlenmek isteyen talipleri sarayın önünde sıraya girmişler. Ne oldu?
Kim karar vermiş acaba bu prensesin evlenme çağına geldiğine?
Ebeveynleri.
Hı.
Hı.
Ebeveynleri. Peki bu bizim prensese sormuşlar mı sen evlenmek istiyor musun diye?
Sormamışlar çünkü adı üstünde hırçın bir prenses.
Sormamışlar. Yani nereden biliyorlar peki? Yani belki prenses evlenmek istemiyordu. Belki kariyerinde ilerlemek istiyordu. Belki hiç evlilik falan öyle şeyler yoktu aklında. Bunu nereden biliyorlarmış?
Hmm, o da böyle söylemiş zaten anne babasına. Demiş ki ben demiş kariyerimde ilerlemek istiyorum. Siz ne anlatıyorsunuz ya? Ne diyorsunuz ya? Siz nereden çıktı evlilik falan demiş.
Muazzam. Devam.
Şimdi prenses böyle söyledikten sonra mabeyinciler soğuktan tir tir titreyen, üşüyen prenslerin yanına gitmiş.
Kıyamam.
Demiş ki, beyler demiş ya çok affedersiniz bizim prenses yine dellendi demiş. O kariyerinde ilerlemek istiyor. Evlilik falan yok demiş yani. Siz demiş buradan hadi demiş yavaş yavaş gidin demiş. Ülkenize geri dönün. Hatta demiş vizesi bitenlere kapıda kolaylık sağlanacak demiş. Ee, o ilerlemiş kariyerinde kraliçe olmuş. Masal da burada bitmiş.
<laughs> Biçim masal bu ya.
Kariyerinde ilerlemek isteyen prensesin nasıl bir masal olur acaba? Bana bunu bir söyler misin?
Hmm. Hırçın prenses bir gün ülkesini dolaşmaya çıkmış. Ülkesinin insanlarını tanımak istiyormuş çünkü. Peşinde sürekli her yaptığını kontrol eden, her yaptığını krala rapor eden birileri varmış. Çok sıkılmış prenses bunlardan. Bir oyun çevirmiş, hepsini atlatmış. Tek başına ormanda gezerken bir çocuk görmüş uzaktan. Çocuk bir ağılın önünde, elinde kocaman bir taş öylece duruyormuş. Prenses bir ağacın arkasına saklanmış, çocuğu izlemeye başlamış. Elleri titriyormuş çocuğun taşın ağırlığından. Etrafına bakınıyormuş. Çaresiz, korku içinde. Prenses dayanamamış. Yardım etmek istemiş. Tam çıkacakmış ki ağacın arkasından çocuk bağırmaya başlamış. Baba, baba neredesin? Prenses ne yapsın? Ne söylesin bilememiş. Sessizce uzaklaşmış oradan. Sarayına dönmüş.
Ee, gitmemiş mi Veda çocuğu görmeye?
Gitmiş. Gitmiş ama çok sonra. Çocuğu bulamamış. Çocuğun yerinde bir ağaç duruyormuş. Ağacın gövdesine eğilmiş, iki dalın üzerinde de kocaman bir taş varmış. Ama çocuk ortada yokmuş.
Biz ne yapacağız böyle?
Bildiğim yerlerden sorsan keşke.
Taze demedim. Ya yenge kusura bakma, ben az önce sana biraz şey yaptım. Yani affedersin işte.
Metin, kendine de koysana beraber içelim.
Yamaç Bey.
Hocam.
Dolduk Yamaç Bey. Artık yeni hasta alamıyoruz. Ağır hastaları başka hastanelere yönlendirdik ama hafif hastalara artık yerimiz kalmadı. Hastanenin bütün sandalyeleri, koridorları her yer doldu.
Tamam, ben halledeceğim bunu hocam.